Arkadaşınız array komutunu üç D S Max'te kullanırken ben derslerde bir uygulama olarak bunu yaptırıyorum array komutunu tanıtmak adına. Ee, yuvarlak böyle bir sütunun etrafını tuğlalarla ördürüyorum. Görüyorsunuz arkadaşınız yan tarafı böyle dalgalı şekilde olmuş. Düz yükselmemiş, e, şeyleri, tuğlaları ve standart bir ne yazık ki öğrenci hatasına düşmüş. Bunun olmama sebebini array'de çok üstüne düşmüş. Yani hocam array'de ben de sizinle aynı şeyi yapıyorum. Ben de dalgalı oluyor. Arkadaşlar bir kere zaten arkadaşınıza da hemen o videonun linkini gönderdim. Array komutunu çalıştırmaya öğreniyorsunuz diye program array komutundan ibaret hale gelmez. O array'e gelene kadar öğrendiğimiz pivot noktaları, obje referans noktaları, komutun sizin verdiğiniz girdileri nasıl yorumladığına dair anlattığım şeylerin hepsi hala düzgün yapıyor olup üstüne array'i de düzgün ekleyebilirseniz düzgün iş çıkar. Arkadaşınıza da ondan bahsettim. Ve şimdi de burada böyle dalgalı bir e, array'de yükselirken dalgalar neden ortaya çıkabilir? Bir iki tane tahminlerimi göstereceğim. O arkadaşınıza da bir cevap olmuş olacak. Ama lütfen arkadaşlar şunu unutmayın. Program öğrenirken bu hataya çok düşüyorsunuz. Array komutunu öğreniyoruz. Eta, e, array'den önce öğrendiklerimiz ne olacak? Onları da hala düzgün yapıyor olmanız lazım. Onları düzgün yapamıyorsanız şu anda e, array'i de düzgün yapamayacaksınız demektir. Ve yüzde doksan arkadaşlar array dersini çalışırken array'de yapılanların hepsini yapmanıza rağmen sizin array'iniz düzgün çalışmıyorsa demek ki siz array'den önceki bir şeyi beceremiyorsunuz. Şimdi bakın şuraya bir box çiziyorum. Monitörümün pozisyonu benim için çok şu anda şey değil, konforlu bir şey değil ama şöyle yapalım. Bakın yirmiye ona yedi çizdim. Şimdi mesela bunu array ile çoğaltacağım ama dairesel bir şekilde o halkayı oluşturabilmek için arkadaşlar her şeyden önce ne yapmayı bilmem lazım? Pivotun yerini ayarlamayı bilmem lazım. Hani daire merkezi olarak kullanacağımız. Bunu yapabildikten sonra ancak mesela bizim array aracıyla gelip bundan nerede rotate'imiz? üç yüz altmış derecelik bir alan içerisinde atıyorum on dört tane kopya yaparak ya da şöyle biraz kaba olsun rahat görelim. Bakın on üç tane kopya ya da hadi on dört tane olsun. on dört kopyayla bir e, şeyi oluşturdum görüyorsunuz. Bir hal, ringi, bir e, halkayı oluşturdum.
Ha zaten Hakan Bey aşağı yukarı öyle. Bakın şimdi yapılabilecek hataları göstereyim size. Arkadaşınıza gösterirken bakın ne kadar farklı bir sürü hata yapabileceğim. Şimdi bunu yaptık. Şimdi bu arkadaşların da yükselmesi, yükselirken de görsele bakarsak etrafında dönmesi lazım. Bu da net. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunu düzgün yapabilirsem. Şimdi bunların hepsine birden işlem yapacağım için önce bir hepsini seçiyorum. Grupluyorum. Sonra bu grubu bir ko- birkaç kopyasını da şurada alayım. iki üç tane farklı hata yapacağım sizin için. Önce düzgününü yapalım. Grubumuzu aldık. Array komutunu çalıştırdık. Dedik ki sen her seferinde Z'de yedi nokta bir, yedi kendi boyutu var ya, yedi nokta bir yüksel mesela. Görüyorsunuz başladı yükselmeye. Zaten bunu yaparken bile şöyle front view'a gelip sayıyı arttırıp, ups pardon. Ha şurada şeyimiz de varmış. Açıyı bozmayalım. Pardon arkadaşlar. Ee, bakışa göre aksları yorumladığını unutmuşum. Ee, önden görüntüye ge-, geçince şuradaki şeyleri önden gö- görüntüye göre şey yaptı, güncelledi. Bakın perspektife geçince aks isimleri şu view çalıştığım için böyle yaptı. Neyse. Şimdi bakın arttırıyorum sayıyı. Görüyorsunuz gayet düz çıkıyor. İşte bir de her seferinde atıyorum sekiz derece dönerek çık dedim. Gayet düzgün oldu, gördünüz mü? Peki neden öyle düzgün olmayıp şöyle dalgalar yapıyor olabilir? Bakın şimdi birinci olabilecek hata. Grubu bir dağıtıyorum. Hani gruplamadan önce ungroup dedim. Şimdi çalıştınız ya böyle. Gruplamadan önce eskaza bir iki tanesinin yerini kaydırmış olabilirsiniz. Hani bunu özellikle ben kurslarımda çok uyarırım. Hareket ettirme aracıyla değil, seçim aracıyla çalışın derim. Çünkü hareket ettirme aracıyla seçim yaparken eskaza bir de basıp kaydırırsanız çat diye objenin yeri bozulur. Şimdi siz bir iki tanesinin yerini kaydırdınız ya. Artık bunu grupladığınızda oluşan pivot dairesel bir objenin merkezi olmadı. Daha karışık bir yerde muhtemelen oluştu. E bunun üstüne biz gelip array'imizi verdiğimizde son ayarları hatırlıyor. Gördüğünüz üzere bazı yerler, şimdi bakayım bunda çok daha çok dalgalı olma gibi bir durum bu hatada çok fazla oluşmadı ama bazı yerler kabardı. Şöyle bir bakalım. Hataları biraz daha büyük yapsaydım daha da bariz ortaya çıkardı. A-, görüyor musunuz? Bakın hizalı değil. Şey yapıyor. Şimdi daha kötü bir hata yapayım işte. Daha agresif bir hata yapayım. Şunu seçtik. Eskaza pivotun yerini gerçekten ya, daha bayağı bariz bir şekilde kötü bir yere çekmiş olabilirsiniz. Yani array'in düzgün çalışması için array ne yapıyor arkadaşlar? Verdiğiniz o dataların tamamını Pivot üstünden yorumluyor. Hani siz dataları girdiniz diye düzgün olacak diye bir şey yok. O dataları pivotun lokasyonunu referans alarak çalıştırıyor. Sizin pivotunuz olması gereken yerde değilse işte görüyorsunuz böyle dalga dalga şey oldu. Hocam arkadaşımız pivotu da öyle gidip ve yanlışlıkla bozmamıştır derseniz de şöyle şeyler belki olabilir. Gerçi bu da yine çok küçük bir sonuç verecek ama yine arkadaşlar işte çalışırken rotasyon, e- ebatlandırma, taşıma araçları arasında dolaşıp duruyoruz ya. Veysel Bey merhabalar, hoş geldiniz. Ben teşekkür ederim. Ee, sorunuza birazdan cevap vereyim. Bakın arkadaşlar yine az önce yaptığım gibi bir iki parçayı yanlış yere kaydırdıysa sıkıntı olabilir demiştim ya, pivotun yeri değişeceği için. Yine şey olabilir. Ee, grup yapmadan önce mesela grubu bir dağıtalım. Yani şöyle seçti. Mesela eskaza yamuk yumuk bir ebatlandırma yapmış olabilir. Yani eliptik hale getirmiş olabilir modelini, fark etmemiştir. Böyle bir şey yaptığınızda hem eliptik olduğu için zaten form bozuk olacaktır. Hem de bu elipsi ne kadar yanlış yaptığınıza göre pivotun yeri de e, grupladığınızda merkezden şaşabilir. X'teki Y'deki oynamalarınıza göre. O da yine şimdi bu yine de az önce şunda yaptığım gibi gerçi bayağı eliptik hale getirdim. Bu da yine problem olacaktır. Ben şimdi sırf çeşit olsun diye birkaç tane yaptım. <laughs> Görüyorsunuz durumu. Ee, arkadaşınızın başına gelen muhtemelen pivot lokasyonunun düzgün olmaması. Ben sadece olabilecek başka bir iki örnek daha vermiş olayım burada. Eğer objeleriniz, yani her şey olması gerektiği gibi ise program zaten gereken cevabı verir. Sadece siz şuna dikkat edeceksiniz programı yeni öğrenen birisi olarak. Sadece o anda çalıştığınız komut değil, o komuta gelene kadar öğrendiğiniz her şeyin de düzgün olması lazım. Aslında ben derslerde bunların üstünde çok duruyorum. Şimdi arkadaşlar ben eğitimlerde çok böyle sıkı konuşurum. Özellikle bu tip ilk derslerde. Bakın şu ders, şu, şu dersteki şunu da unutmayın ama. Bakın bu pro, hatta beş dakika hiçbir şey yapmam, anlatım yaparım. Komutun nasıl çalıştığına dair mantık otursun diye. Bazen şimdi bu soruyu soran arkadaşımız böyle yapmıştır demiyorum, yanlış anlamayın. Ama arkadaşlar bazen öğrenci şunu yapıyor. Hoca bir şey yapmıyor mu? Bir yerleri tıklamıyor mu? Demek ki orayı geçebiliriz. Halbuki programın çalışma mantığını anlamazsanız, hikayesini anlatamıyorsanız o programı düzgün kullanamazsınız arkadaşlar. Hani şuraya tıklayınca oluyor deyip geçiyor geçen e, insanlar, onlar yapı, tıklayınca olur, öyle de anlatıyorlarsa siz tıklayınca olmaz. İşte nedenini konuşabiliyor olmak için o arkasındaki çalışma mantığının hikayesini bilmeniz lazım. Bunlara biraz daha özen gösterilebilir.